Yatırım hakkında ihtiyaç duyduğun her şey yatırımcı uygulamasında. Ücretsiz anlık piyasa verileriyle piyasayı canlı izleyebilir, kendine özel takip listeni de oluşturabilirsin. Hisse senedi, VİOP, varant işlemlerini gerçekleştirebilir, Ak Yatırım araştırma raporlarına kolayca erişebilirsin. Haberler ve fiyat alarmlarıyla piyasalar hakkında anlık bilgi alıp yatırımlarına kolayca yön verme fırsatı da yine yatırımcı uygulamasında.
Mobilin Bankası Akbank.
Patates kızartması.
Heyecan içinde,
Çıtır tavuk da varmış.
Lezzet içinde,
Yağsız kızartıyor diyorsun yani. Fryer özelliğiyle.
Sağlık içinde,
Oo, bizim aile kadar geniş.
Ziyafetler içinde. Fit Fry teknolojisi şimdi bu fırının içinde. Homojen ısı dağılımı sayesinde arada karıştırmaya gerek kalmaz. Böylece ekstra enerji harcamaz. Beko Fit Fry.
Palazzo Mansions at Kaya Palazzo Belek.
%100 yerli sermayesi, bilgi birikimi ve kaliteye verdiği önemle elektriğin olduğu her yerde biz varız. Xkola.
Rubrax'ta Lipton 500 gram Doğu Karadeniz çayı 1 TL. Rubrax alırken kazandırır.
Türkiye'nin ilk tavan boyasıyla tavanlarınız bembeyaz, yıllar geçse de sararmaz. Termolit Boya, güzelleşir dünya.
Geleceği beklemeyip onu inşa edenlerin arkasında Paribu, Paribu'nun arkasında yarın var. Yarının dünyası bu.
Arçelik'le her mevsim tazelik evinizde. Arçelik derin dondurucuların No Frost teknolojisiyle yiyeceklerinizi buzlanma olmadan uzun süre saklayın. Şimdi seçili derin dondurucularda 1250 lira indirim fırsatı Arçelik'te.
Rubrax'ta Lipton 500 gram Doğu Karadeniz çayı 1 TL. Rubrax alırken kazandırır.
27 yıldır siz gözünüzü her kapatıp açtığınızda sağlıklı olun diye biz gözlerimizi kırpmadan çalışıyoruz. Dünya göz, dünya bir, dünyada bir.
Belki bir şekilde elektrik faturanızı ödeyebiliyorsunuz. Peki ya fosil yakıtlar sonucu üretilen elektriğin karbon salımını engelleme konusunda bir fikriniz var mı? Daha yeşil, daha temiz bir dünya ve güzel bir gelecek için CV Enerji güneş panelleri ile güneşten elektrik üretin, temiz enerji kullanarak karbon salımına dur deyin. CV Enerji, güneşten elektrik, 444 20 02.
Dördüncü sahneyi ezberledin mi abi?
Ezberledim ezberledim. Bir iki. Eyvah ama ya. Yani şimdi sete giderken olacak şey mi bu?
Ya sen dert etme abi. Cana geleceğine cama gelsin. Otocamın sağırı bir telefona bakar.
Nasıl ya? Sağ olun, teşekkür ederim. Ustam kolay gelsin. Camı değiştiriyorsun değil mi?
Ha, Uğur Bey geçmiş olsun. Hayır, değiştirmiyorum.
Nasıl yani?
Sizin çatlak madeni 1 TL'den küçük. Böyle durumlarda biz önce tamir diyoruz.
İlk defa duyuyorum. Sağlam oluyor mu peki?
Tabii ki. Ömür boyu garanti sunuyoruz Uğur Bey.
Muazzam bir şey değil mi abi?
Vallahi muazzam.
Vay be abi. Yerini bilmesem inan fark etmem bile.
Vallahi öyle ciğerim ya. Baksana camımız da orijinal kaldı ha.
Carglass onarır, Carglass yeniler.
İsonem Grass Paint çim boyası. Kuruyan ve sararan çimler için kolay çözüm. Çimlere, ağaçlara, süs bitkilerine, bahçe park peyzajında ve futbol sahalarına kolay uygulanır. İsonem, yalıtımın rengi.